O büyük yangın olmuştu biraz önce. beş bin kilometre kare yangını çıktı ormanda. Ve bunu söndürmek için mesela kamları davet ettiler mesela. Kamlar orada geldi, tören yaptı ve bu yangını söndürdüler. Ve bunun hakkında iki gün önce bütün Rusya'ya gösterdiler böyle büyük haber siteleri mesela gösterdiler sahalar kamları bu büyük yangınları söndürdü diye.
Oh, çok ilginç. Yani gerçekten ilginç kamların.
Evet, gerçekten <laughs> ilginç.
Yani,
Ama bunu mesela bu yangınları kesinlikle ben inanıyorum kamlar söndürdüklerini. Çünkü büyük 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 yangın çıkarsa bu alana hiç yaşakla, yaklaşmıyorlar şeyler, bulutlar.
evet, şeyler uçakta insan can söndürmek için yaklaşamıyorsun diyorsun.
Evet, ya bulutlar yaşa, yaklaşamıyorlar.
Yaklaşamıyorsun.
Çünkü şeyin rüzgarı bu yangından daha şeye çekiyor.
Anladım.
Yangından uzaklaştırıyor. Ama evet, çok büyük, hem de çok büyük.
Peki yağmur yağmur mu yağdırdı? Nasıl söylüyorsun?
Bu törenden hemen sonra bir evet bir şeyden mesela çok ilginç ama bulutlar oluştu.
Müthiş bir yağmur yağdı.
Nereden çekildi bilmiyorum ama çok büyük bulut geldi de yağmur o yangını söndürdü mesela.
İlginç gerçekten.
Evet, gerçekten ilginç. Bu bir ancak bir öyle olay değil. Böyle olay birkaç kere oldu bu yangınlarda mesela. O yüzden ben inanıyorum.
Ону мен суу тийдирбей турам.
Hmm, su değdirmiyorum diyor.
De değerse
Su de, su tiyze ne bulur?
Суу тийзе јаар јаар айбар.
yağmur.
<laughs>
Суга суксала јаар јаар. Аха.
Peki siz kurak oldu.
Ол чала неге жер баха черепаха.
Şimdi kurak oldu. Yağmur yağmıyor. Siz yağmur yağdırmak istediniz. Nasıl yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bir anlatır mısınız onu?
Anladın mı?
Јамгыр јаадырарга нени дирбе.
Hı.
Türklerin yada taşıyla yağmur yağdırmasıyla ilgili Çin, Fars, Arap, Türk tarihi belgelerinin derlendiği bu makalenin linkini ve diğer ilgili videoların linklerini sabit mesajda ve açıklama kısmında bulabilirsiniz.